Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk öncelikle iğneye dört tane kum boncuk alarak başlıyorum. Düğüm atıyorum. Kalan ucu kesiyorum, çakmakla yakıyorum. İğneyi ilerletiyorum, bir kum boncuğa batıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. Aynı kum boncuğa ve iki kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iğneye üç tane kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. İki ucu birbirine bakacak şekilde katlıyorum. İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. Karşısındaki kum boncuğa batıyorum. İğneye bir tane kum boncuk alıyorum. Başladığım kum boncuğa geri dönüyorum. İğneyi ilerletiyorum. Kristal ve iki kum boncuğa batıyorum.
Şimdi gösterdiğim dört kum boncuğun etrafında bir tur dönüp sabitliyorum. İğneyi ilerletiyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. Aynı kum boncuğa ve yanındakine batıyorum. Bu sefer iğneye iki tane kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iğneye iki tane kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa daha batıyorum. İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. Kum, kristal, kum boncuğa batıyorum. Aynı sırayı iki kez daha tekrar ediyorum.
Şimdi iğneye iki tane kum, bir tane kristal boncuk alıyorum. Aynı kum boncuğa ve yanındakine batıyorum. İğneye iki tane kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iğneye iki tane kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa daha batıyorum. İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. iki kristal, bir kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa batıyorum. Tekrardan yuva yerini hazırlıyorum. Bu sefer yuvayı kum boncukla dolduruyorum. İğneye bir tane kum boncuk alıyorum. Kum, kristal, kum boncuğa batıyorum.
İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa daha batıyorum. Gösterdiğim dört kum boncuğun etrafında bir tur dönüp sabitliyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum, iki kristal, bir kum boncuktan geçiyorum. Şimdi bu kısımda yuva yerini yapmaya başlıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. Bu sefer iğneye iki kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iki kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa batıyorum.
İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. Kum, kristal, kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa daha batıyorum. Aynı sırayı bir kez daha tekrar ediyorum. Şimdi iğneye iki kum, bir kristal boncuk alıyorum. İki kum boncuğa batıyorum. İğneye iki tane kum boncuk alıyorum. Üç kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iki kum boncuk alıyorum. İki kum boncuğa batıyorum. Yuvayı doldurmak için bir kum boncuğa daha batıyorum. İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. İki kristal bir kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. İki kristal bir kum boncuğa daha batıyorum.
Bu kısımda yuva yapmaya başlıyorum. üç kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. iki kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iki kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa batıyorum. Bir tane kristal boncuk alıyorum. Kum, kristal, kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa daha batıyorum. Aynı sırayı bir kez daha tekrar ediyorum. Sonuna geldiğimde tekrardan yuva yeri yapıyorum.
Bu sefer kristal yerine kum boncuk alıyorum. Kum, kristal, kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa batıyorum. Gösterdiğim dört kum boncuğun etrafında bir tur dönüp sabitliyorum. Şimdi boncuklardan geçerek gösterdiğim kristalli yere çıkıyorum. Son olarak kristal ve kum boncuğa da batıyorum.
Yuva yapmaya başlıyorum. üç kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. iki kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iki kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa batıyorum. Bir tane kristal boncuk alıyorum. Kum, kristal, kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa daha batıyorum. Aynı sırayı iki kez daha tekrar ediyorum. Sonuna geldiğimde tekrardan yuva yeri yapıyorum.
Bu sefer kristal yerine kum boncuk alıyorum. Kum, kristal, kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa batıyorum. Gösterdiğim dört kum boncuğun etrafında bir tur dönüp sabitliyorum. Birkaç yere düğüm atıyorum. Kalan ucu kesip yakıyorum.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.